Altıncı bölümdeyiz. Hala evdeyiz. Babamlar geldi. Şu kitabı göstermiştim zaten. Ben bunu okuyacağım. Yani şuraya kadar geldim. Daha birinci sayfasındayım ama. İlk önce ayraç yapacağım. Kitap ayraçları oluyor ya. Lego'ya özel ayraç yapacağım şimdi. Hatta şöyle koyayım. Allah. Şöyle. Tam görünüyor mu? Onu çok anlamadım. Bakın. Şunlardan lazım. Yeşil şeylerden. Sizde hangi renk varsa kullanabilirsiniz. Bizde kağıt kalmadığı için ben bunlardan yapıyorum. Normal kağıtla da olabilir bu. Herkes kitaplara bakıyor. Ayşe Sına benim kitabımı da sevdi. Bakın ikisini birleştirdim. Şimdi katlıyorum. Allah gitti. <laughs> Yırtılmadı aslında.
Bu da kırmızı yazmış. Aa, bu da kırmızı. Bu da kırmızı. Bu da yeşil. Bu da mavi.
Bakın böyle. Bunların yapışkan tarafları işe yarıyor.
Yeşil. Yeşil. Ama bu dedi de biri de kaldı. Yeşil, yeşil.
Şöyle yapayım.
Adı neden? Aa, yeşil, yeşil. Evet. Ay, bu kutu benziyor. Aa, iki de.
Böyle. Bakın.
Ay, kutularında.
Şimdi üstüne bir tane Lego karakteri yapacağım.
Evet, diyorlar. Biraz daha çok iyi görüyor. İşte ben iki kitapta okudum.
Tamam. Ayşe Sına buna baktı.
Ben iki kitabı bir, bir gün okuyacağım.
Ya hemen bitirmesin insanlar.
Çok güzel değil. Ben de okudarsa değil.
Allah.
Ama ben bu kitabı okudum.
Ben bir
Unutuyorum yani.
Bakın.
Ben işte.
bir daha okuyayım.
Hı. Biraz daha çok evet.
Bekle. Koyayım buna.
Evet.
Şimdi buna bir tane Lego karakteri çizeceğim.
Kaşınıyor. Bu adı.
Şundan çizeyim.
Aa, pasta evet. İyi tabii de bu da bir de. Burada da bir de de.
Şimdi Ayşe sana azıcık sessiz olsun.
Burada da bir de.
Şimdi
Evet.
buraya kafasını boyayayım. Hangisini boyasam?
Abi şimdi ben oraya koyacağım o kağıdı.
Ben kafadan öyle yapacağım. Ninja yapayım ben.
İki dört.
Yeşil ninja. Evet.
Bu da da nerede? Bana versene bir tanesini de. Abi sanki video.
E videodayız ya.
Ne? Videoda mı?
Bilmiyor musun?
Ne?
Yeşil ninjayı yapacağım. Azıcık kıza benzedi saçları.
Abi ben de istiyorum. Ben de yapacaktım. İlk önce makas, makas, makas.
Benimki olmadı.
Makas.
Ben boyayıp geleyim ya.
Tamam.
Bakın böyle bir tane yeşil ninja kafası yaptım. Bu ayracımızın şeyi olacak. Bekleyin. Ay. Bekleyin. Bakın böyle yaptım. Şimdi keseceğim bunu. Arka tarafı böyle şey görünüyor. Kartondan kesiyorum çünkü. Oldu. Bakın. Biraz daha boyayayım ben bunları. Kenarlarından şeyle geçeyim. Şunu. Öyle. Oldu.
Şimdi şu şimdi şu güzel oldu. Yiğit ve Ayşe Sınav'ın sesi de geliyor olabilir. Yiğit ve Ayşe Sınav dayanamadılar. Hemen çıktılar. Yiğit'in sesi geliyor olabilir. Bunlardan bir tane daha alacağım. Yani iki tane olabilir. Ben iki tane alacağım ya. Ne oluyor? Heh. İşte. Bunu biraz daha ince yapacağım böyle. Yiğit videodayım. Kapıyı kapat.
Video. Ya.
Yiğit yanımda şu an.
Video, video, video. Bana da Yiğit.
Ayşe Sınav da geldi.
Kapıyı kapat. Üstü Yiğit kapattı. Ta, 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 ta. Sar, sar, sar mı kırayım? Çöz, çöz, çöz mü kırayım? Şöyle.
Yiğit videodayım şu an.
Şunu şöyle yapayım.
Abi ama iyi düşünmüşsün ha. Baksana buraya koymak hiç.
Evet.
Ah. Tın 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 tın. Bana bir tane daha lazım. Bunu kullanmıyorsun değil mi?
Yiğit bak güzel olmuş mu?
Evet. Bunu kullanmıyorsun değil mi? Bunu kullanmıyorsan makas alayım şöyle.
Bakın bunu buraya yapıştıracağım.
Gözüküyor mu diye emin değiliz ki.
Yo, eminim ben. Gözüküyordur ya. Bakın şunların yapışkan tarafları lazım oluyor.
Evet, çünkü kitaba yapıştırıyoruz.
Bana baya... Aa. Aslında bunları sadece bu yeşil şeylerle de kitaba yapıştırabilirsiniz. Hmm. Şunları şöyle. Bakın böyle oldu.
Aslanın şarkılarına böyle.
Şimdi nerede olduğumu bulabileceğim. Buradaydım. Allah.
Abi ikisine de mi yaptın?
Bakın. Ha, bir tane yaptım. Diğerini de yapacağım. Böyle arasına koyuyorum.
Oo, çok güzel.
Bakın şurada yeşil ninja görünüyor. Yeşil ninja buradan bakıyor. Bak sen burada kaldın. on saattir burada bekliyorum sen bir daha oku diye <laughs> diyor. Bakın yeşil ninja burada gizlenmiş. Böyle kötülere kötülerle dövüş yapacak.
Bakayım.
Bak.
Aa, ben bu bu da bu ya.
Al. Oku.
Abi. Abi videom bittiğinde bana da yapsana.
Bir de birazdan yemek gelecek.
Abi. Video bittiğinde bana o şeyden yapsana.
Şimdi Yiğit durdursana.
Bunların
Yemek gel- gelecek şimdi.